Ee, kıymetli öğrencilerim, bugün sizlerle kurallı ve devrik cümleler konusunu işleyeceğiz inşallah. Ee, iş, oluş, hareket, durum bildiren kelimeler cümlenin sonunda bulunuyorsa bu cümleye kurallı cümle denir. İş, oluş, hareket, durum bildiren kelimeler cümlenin başında veya ortasında bulunuyorsa bu cümleye devrik cümle denir çocuklar. Evet, devam edelim inşallah örneklerimize. Daha iyi öğrenelim konuyu çocuklar. Evet. Mehmet bahçede çalışıyor. Çocuklar bakın, fiilimiz en sonda. Görüyorsunuz çocuklar. Yüklem en sonda çocuklar. Bu nedir? Kural cümledir çocuklar. Fırtına devirmiş ağaçları derken çocuklar, fiilimiz çocuklar, yüklemimiz çocuklar cümlenin neresinde çocuklar? Ortasında. O zaman bu cümle çocuklar devrik cümledir. Evet, şimdi devam edelim çocuklar inşallah. Evet. Ee, kurallı cümleyi devrik cümle yapma çocuklar. Kurallı cümleyi devrik cümle yapacağız inşallah çocuklar. Örneğin çocuklar, balonların hepsi birden patladı. Bakın kurallıdır. Çünkü fiil en sonda çocuklar. Birden patladı balonların hepsi çocuklar. Cümlenin ortasında görüyorsunuz çocuklar. Ne yaptık biz? Kurallı olan cümleyi çocuklar devrik cümleye dönüştürdük çocuklar. Bir örnek daha çocuklar inşallah. Hastalar doktoru bekliyorlar derken çocuklar bekliyorlar. Bakın fiil en sonda. Kurallı cümle bu. Hastalar bekliyorlar doktoru. Cümlenin ortasında bekliyorlar çocuklar. Ne oldu bu sefer? Cümlemiz devrik cümle oldu çocuklar. Devam edelim inşallah. Evet. Bu sefer de çocuklar devrik cümleyi kurallı cümle yapacağız inşallah. Devrik cümleyi kurallı cümle yapacağız çocuklar. Çok sever kardeşim portakal suyunu çocuklar. Dikkat ederseniz sever çocuklar fiil cümlenin ortasında değil mi çocuklar? Bu nedir? Devrik cümledir çocuklar. Kardeşim portakal suyunu çok sever. Ben bu sefer çocuklar severi en sonunda kullandım fiili. Neye çevirdim? Kurallı cümleye çevirdim çocuklar. Bu kadar basit. Devam edelim. Dinlemezdi kimsenin sözünü derken çocuklar bakın. Bu sefer çocuklar fiilimiz en başta, cümlenin başında. Bu nedir? Devrik cümledir çocuklar. Ben bunu nerede kullanmam gerekiyor? Kurallı cümle yapamam, yapabilmem için çocuklar cümlenin en sonunda kullanmam gerekiyor fiili. Kimsenin sözünü dinlemezdi. Bakın en sonunda kullandım. Devrik cümleyi neye çevirdim çocuklar? Kurallı cümleye çevirdim. Kolay gelsin.